أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده.
ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد Allah حق. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. ولا يغرنكم بالله الغرور. صدق Allah العلي العظيم.
هم خدا و هم ملائک می‌فرستن صلوات، با دل و جان بفرستید بر محمد صلوات. انبیا و اولیا و همه فرشتگان، همه شاد و همه خرم نام احمد در میان.
هم خدا و هم ملائک می‌فرستن صلوات،
با دل و جان بفرستید بر محمد صلوات. انبیا و اولیا و همه فرشتگان، همه شاد و همه خرم نام احمد در میان. هم خدا و هم ملائک می‌فرستن صلوات، با دل و جان بفرستید بر محمد صلوات.
İnsanlığa rahmet peygamberi olarak gönderilen hidayet öncümüz Muhammed'in Mustafa'nın üzerine salatu selam olsun.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Onun temiz ehli beytinin ve seçkin eshabının üzerine salatu selam olsun.
Ayet-i celileler dikkate alınarak dinlenilmesi, hayatımıza güzel yön verme ve bizi olgunlandırma noktasında önem arz etmektedir. Bir noktada Rabbimiz bizimle konuşuyor. Yani Allah inanmış her mümine kendisi bir zatihi hitap ediyor. O gün İbrahim'e hitap ediyordu, Muhammed'e hitap ediyordu.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali
Bugün ise yani bize hitap ediyordur. Bu anda Kur'an'ın muhatabı biziz. Allah bizi muhatap almıştır. Ve bizimle konuşuyor ve bize söylüyor. O gün Resul-i Ekrem'e diyor, kul de ya Muhammed. Ama bugün bize diyor kul de. İnneni muhakkak ki ben hedani hidayet olmuşum, hidayet olunmuşum. Rabbi, Rabbim tarafından ila sıratın mustakim, doğru yola hidayet olmuşum. O yol ki dinen öyle bir din ki yani kıyamen millete İbrahim'e Hanife. İçinde hiçbir zarar görülmemiş veya içerisinde herhangi bir hile ve bozukluk olmayan, tamamıyla temizlenmiş, arınmış, mükemmel bir dine üzerine hidayet olmuşum. Ve makane minel müşrikin, müşriklerden hiçbir surette olmadığımızı ilan etme noktasında bizimle Rabbimiz konuşuyordur. Önce ayetleri bir gözden geçirerek tahlil edelim. İnneni muhakkak ki ben.
Hedani, hidayet olmuşum. Beni hidayet etmiş yani kim? Rabbi, benim Rabbim. Burada çok e, önemli bu ayetin üzerinde düşünerek ve kendimizi ayetin muhatebi alarak Rabbimiz bizleri hidayet etmiştir. Yani bizi yaratan, bizi terbiye eden, bizi şekillendiren, bizi yönlendiren o sonsuz kudret sahibi Rabbimiz bize çok büyük bir lütufta bulunarak bizi hidayet etmiştir. İlâ sıratin müstakim, yani doğru bir yola. Ve öyle bir dinle ki o ilahi ve içinde hiçbir noksanlık bulunmayan İbrahim'in dini üzerine, hanifen yani arındırılmış, temizlenmiş, net ilahi bir din üzerine hidayet olmuşuz. O da yani İslam dinidir. Yani bu Kurani Kerim'dir. Rabbimiz bizlere çok büyük bir lütufta bulunarak bizlere bu hidayeti nasip etmiştir. Ki biz müşriklerden olmadık. Hayatımıza şirkin hiçbir zerresini ne yapmadık? Kabul ettirmedik ve etmedik. Çünkü Cenab-ı Allah bir ayeti cellesinde Kul egayrallahi ebgî rabben, siz Allah'tan başka bir Rab mı arıyorsunuz? Burada, buradaki Rab kelimesiyle ve Hedani Rabbi'yi birleştirmemiz lazım. Allah bizi öyle bir din üzerine hidayet etmiştir ki artık ondan başka bir din aramamız ve Allah çok levm edici bir dille onu hafife alıyor, yani küçültüyor. Kul egayrallâhi ebgî dinen, yani Rabben, senin Rabbin dininden başka bir din mi arıyorsun? Ne kadar dikkat edin, e, oldukça insanı etkisi altına alıyor. Sen başka bir şey mi arıyorsun?
O ki senin bütün hayatına yön veren ve seni en güzel şekilde idare eden ve sana Rabbin tarafından nasip edilmiş ve hidayet olunmuşsun o yol üzerine kalkıp bir başka e, din aramana, yahut bundaki Rab'dan bak, maksat yani kanun, yani nizam, yani yönetmenlik, yani idare şeklini. Sen İbrahim'in üzerinde olduğu, Muhammed'in üzerinde olduğu bir dinden başka bir din mi arıyorsun? O Rab ki nedir? Ve huve Rabbu kulli şey. O her şeyin Rabbidir. Yani her şey onun düzeni ve intizamı içerisindedir. Ve onun yönetimi ve idaresi altındadır. Sen ondan başka bir yer mi arıyorsun? Diye Cenab-ı Allah mümin birini uyarı yapıyor. Yani seni yaratan Rabbin sana en güzel bir dini nasip etmişken sen başka birini mi arıyorsun Rab olarak? Rab kelimesi biliyorsun yani kanun koyan. Sen Allah'tan başka bir kanun koyanı mı arıyorsun? Bu müminler bu ayetlerin ayetleri güzel dinlemeleri gerekir. Aksi halde hayatlarına şirk bulaşmış olur. Aksi halde hayatlarına namaz kılarken, oruç tutarken, zekat ve hacca giderken, humus verirken şirkle beraber yaşamış olur. Eğer ayetin tam metnine bakacak olursak bize ne yol gösteriyor? Allah seni öyle bir din üzere hidayet etmiş ki o din İbrahim'le Muhammed'in dinidir.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
O da Rab, yani o Rab böyle bir hidayet etmiş. Böyle bir din koymuş. Sen bundan başka bir Rab mı arıyorsun ki sana din tesis etsin? Buna ne yapmamız lazım? Ayete iyi kulak vererek hayatımızı ona göre şekillendirmemiz gerekiyor. Öylesine bir ifade kullanmamız gerekiyor. Kul değil yani Allah hitap ediyor yine. İnne salati, benim namazım.
Ve nusuki benim ibadetlerim, ve mahyaya benim hayatım, ve memati benim ölümüm, lillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Burada biz biraz üzerinde durmamız gerekiyor. İnne salati benim namazım kime aittir? Lillahi, Allah'a ait. Benim tüm ibadetlerim, kurbanım ve haccım hepsi kime aittir? Allah'a aittir. Bunu söylerken sözle söylüyoruz. Bizim namazımız, namazımız alemlerin Rabbi olan Allah için. Bu sözle söylenen bir veya ifade edilen bir şeydir. Ama bunun hakikatini ne yapmamız lazım? Araştırmamız lazım. Acaba bu Allah için yapılmakta olan namazın bizim hayatımızdaki, şimdi dikkat edin, kendimiz söylüyoruz. Namazımız Allah içindir. Yapılan bu ibadetin, yani namaz ibadetini en başa almıştır. Yani diğer ibadetleri sona almış. Demek ki namazın insan hayatında o kadar önem arz ediyor ki bütün hayatın tamamını namazda düğümlemiş ve namazın içerisinde insanın hayatını şekillendirmiştir. Dikkat ederseniz namaz bir disiplin içerisinde yerine getirilmesi gerekir. Sanki bir devlet düzeni gibi. Belli rükûları, erkanları var. Yani ona göre yerine getirilmen gerekiyor. Yani bir disiplin vardır, bir itaat vardır. İnsanı kendi bünyesinde eğitiyor, öğretiyor ve eğitim veriyor namaz. Yani okumuş olduğun ayetlerle ve tesbihatlarla, subhanallahlarla ne veriyor? Eğitim veriyor. Yani namaza durulduğu zaman sen sınıfta eğitim gören bir talebe olarak orada huzurda olman gerekir. Yani bütün hayatını tamamını kontrol altına alıyor.
Yani düzgün konuşmayı, edepli konuşmayı, yani e, tam bir teslimiyet, ihlas, samimiyet, ciddiyet ve tüm bunlar hepsi namazın içerisinde gerçekleşiyor. Birinci derecede ihlas esas alınıyor. Yani ihlas her şeyden ne yapılmış? Yani temizlenmiş, arındırılmış, içerisinde katkı maddesi olmayan. Bakın düzene sokuyor. Hiçbir şeyi bu anda alma hayatına. Yani iyice temizlen, iyice arın, iyice düzene sok, irtibatını güzel kur, itaatını güzel yerine getir. Ve dikkat edin, çok disiplinli bir ibadettir. Namaz oldukça disiplin öğretir insana. Cemaatle kılmayı biliyorsunuz ki Peygamber emreder. Hatta Resul-i Ekrem zamanında herkesin mescitte olması gerekirdi. Onun için diyor ki sabah namazıyla yatsı namazı münafıklara ağır gelir. O saatlerde bunlar kalkıp gidemiyordular. O herkesin namazda, namazı cemaatle olması gerektiğini emretmişti. Hatta namaz vakti geldiğinde o evden çıkıp namaza gelmeyenlerin evlerini ateşe vermek geliyor içimden diyor Peygamber. Ki o kadar önem veriyor. Namazın birinci derecede cemaatlaşma, yardımlaşma, toplanma, bir araya gelme. İkinci önemli olan bir mesele vardır ki itaatı öğretiyor. Mesela namaz bir askeri şey gibi. Yani imam öne geçiyor. Ondan önce eylemesin. Ondan önce tekbir alamazsın. Ondan önce rükûa gidemezsin. Ondan önce secdeye gidemezsin. Başını rükûdan kaldıramazsın. Secdeden kaldıramazsın. Yani müthiş bir disiplin öğretiyor insana. Ama yani onu anlama, o atmosfer içerisine girme, kendini o halet içerisinde görme. Yani namaz büyük bir itaatın insana kazandırıldığı görülmekte. Yani itaat. Yani Allah'ın huzurunda durmayı, yani edebi, yani hayayı, yani dikkatli olmayı, gaflete düşmemeyi, yani teyakkuzda olması gerektiğini insana öğretiyor. Onun için diyor ki kul dey ya Muhammed. Yani bize de hitap ediyor. İnne salati, benim namazım, benim namazım kim içindir?
Yani lillahi rabbil alemin. Yani alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Şimdi bu sözü söyle, söyleyen ben ve sen iyice ne yapalım? Yani o sonsuz kudretin sahibi, yönetim ve idareyi kendi elinde tutan ve bütün hayatımıza hakim olan Rabbin huzurunda gerçekleştirilmesi istenilen namazın ihlas içerisinde gerçekleştirilmesi istenilmektedir. Yani çok büyük bir ciddiyet, oldukça bir disiplin ve oldukça manevi bir alan içerisinde onun yapılması bizden istenilmektedir. Bakıldığı zaman, yani biraz önce söyledim, sosyal dayanışma, yardımlaşma, bir araya gelme ve güç, kuvvet dengelerini oluşturma ve aynı zamanda disiplin, disiplinli olmayı, düzenli olmayı, intizam içerisinde olmayı da ne yapıyor namaz bize öğretiyor. Düzenli insan. Yani vakitleri düzenli, her şey saatli, dakikalarına kadar hesaplı. Yani her şeyi bir düzen içerisinde insana ne yapıyordur? Namaz öğretiyordur. Demek ki namaz bir mektep. Namaz yani bir okul. Yani sosyal yönü vardır, içtimai yönü vardır ve disiplin yönü vardır, e, terbiye yönü vardır, edep yönü vardır. Yani bütün yönleriyle insanı o insaniyet mektebi içerisinde kemalete götürecek bir ibadeti önce Allah önümüze koyuyor. Diyor ki namazınız lillahi rabbil alemin. Bunu kim söylüyor? Yani İbrahim söylüyor. Veya bunu kim söylüyor? Yani Muhammed söylüyor.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Diyor ki nedirler bu? Yani hanifen müslimen. Yani hanif olan İbrahim söylüyor. Temizlenmiş, arındırılmış, pak İbrahim söylüyor. Şimdi Hanif kelimesinden yola çıkacak olursak, yani İbrahim temizlenmiş ve arındırılmış, hayatına hiç ve hiç şirk bulaşmamış bir e, ayetin manası bize intikal ediliyor ki, yani namaz işte bu ilke üzerinde gerçekleşmesi gerekir. Yani şirkten koku dahi Onun bedeninde, onun kalbinde, onun zihninde, onun aklının kenarında dahi olmaması gerektiğini söylüyor. Tabi bir insan bazen fark etmiyor ki şirk koşuyor. Şirk namaz kıldığı halde şirk koşuyor. Hemen ayet bize cevap veriyor. Diyor ki inne salati lillahi rabbil alemin. Öyleyse kul egayrallahi abgî rabben. Siz Allah'tan başka bir Rab mı edinmek istiyorsunuz? Yani Rab kanun koyan. Ben yani nizam, yasa, anayasa hazırlayan. Yani sen bundan Rabbinden, bu senin namaz kılmak istediğin, önünde eğilip ona kulluğunu ibraz ettiğin Rabbinden başka birini mi arıyorsun?